Bu koku da ne? Bu taraftan geliyor. Ay, Oliver içeride kaldı. İmdat, imdat. Olamaz. Sincap ailesinin evi yanıyor. Maggie oradan uzaklaş. Oliver içeride kaldı. Nicole ne olur onu kurtar.
Sincap ailesinin evi yanıyor. Chase, Marshall iş başına. Vıf, vıf. Vıf. İçeride kimse kaldı mı?
Evet Chase, Oliver içeride.
Anlaşıldı. Ben onu çıkartırım.
Ağlama çocuğum. Chase babanı kurtaracak.
Geldim Oliver, geldim. Gel bakalım.
Harikasın Marshall. Yangını söndürdün. Oliver, Oliver, iyi misin?
Baba.
Teşekkür ederiz Chase. Sanırım dumandan etkilendiler. Ya keşke Paw Patrol kurtarma ekibinin ambulansı da olsaydı.
Ben yardım edebilirim.
Harika. Bu Robocars ekibinden Amber yaşasın.
Evet, gerekli müdahaleyi yaptım. Şimdi daha iyisiniz değil mi?
Evet, teşekkür ederim. <laughs> Gördünüz mü? İki kurtarma ekibi güçlerini birleştirince daha da güçlü oldular. Görüşürüz.